Arkadaşlar bugün annemle birlikte ne anne challenge oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Azra ile birlikte bir challenge daha yapacağız şimdi sizlerle.
Evet. Bir gün anlatalım challenge'ımızı. Babam bir şeyler koydu büyük benim oyuncak kutuma.
Hı.
İki yanımızda da şey diyor var, dips var. Eğer kazanan dipsi yer.
Evet.
Ama eğer kazanamayan dipsler hiçbirini alamaz yani.
Evet, bu benim sevdiğim cips. Bu da Azra'nın sevdiği cips.
Ya umarım beğenirsin ya.
<laughs> Umarım kazanabilirsin Azra. Yoksa yiyemezsin ona göre.
Anne kazanırsam sen kalırsa gerçekten hiç dips yemek yok.
Tamam, ben yemeyeceğim. Şimdi biz önce kim kapatıyor gözlerini? Taş kağıt makas yapalım mı?
Evet anne. Hep taş kağıt makasla başlayalım. Çünkü ikimiz de olduğumuz için kimin başlayacağına karar.
Tamam. Önce kim kazanırsa o mu kapatsın?
Hı.
Yoksa kaybeden mi kapatsın?
Kaybeden kapat.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
İki, makas. Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Ben kaybettim. Önce ben kapatıyorum.
Evet.
Tamam mı? Ben şimdi gözümü kapatıyorum.
Anne arkasını bağlayabilirsin.
Ben bağlarımdır.
<laughs>
Çok heyecanlandım şu an Azra.
Ben de bu oyunu şu an annemin ne dediğini şu an anlayamadım.
Evet.
Ben şimdi göreceğim.
Hı. Tamam. Ama tüyo vermeyin, tamam mı? Bakalım bilebilecek miyim?
Tamam.
Elime verebilirsiniz.
Baba hadi.
Korkuyorum ne çıkacak.
Anne bak dışarıdan kedi alıp koyduysa çok
Hayır, öyle bir şey yok. Bu ne? Küçük bir şey.
bil,
Bu ne?
bir bak. Bilemeyiz anne, sen bileceksin.
Plastik gibi bir şey mi? Yumuşak bu. Yok. Aa, tamam tamam tamam. Bu Azra'nın yazar kasasındaki şey. Ee, ne? Balık.
Hı hı.
Konserve balık. Dardanelton değil mi? <laughs> Bildin mi? <laughs> Bildim.
Anne sıra yine taş kağıt makas.
Ay, şimdi sıra sende, senin gözlerini kapatıyoruz. Ben şimdi bir oldum Azra. Bakalım sen bilebilecek misin?
Anne çok karanlık ses ya.
E, öyle olması gerekiyor. Hiçbir şey görmememiz lazım.
Ya elimi ben görmüyorum bile.
<laughs> Tamam, şimdi Azra'ya verelim.
Buna da bir güzellik yapalım, dur bakayım.
Krem.
Krem mi?
Evet.
Tabii Azra bunun içeriğini bilemeyeceği için <laughs> krem diyecek. Evet, bildin.
Sıra sende.
Tamam, şimdi sıra bende.
Ama kremi ben çok iyi bilirim ha. Anne, anne kremi niye koymuş babam biliyor musun?
<laughs> Neden?
Azra'ya kolay olsun diye.
Bak, kızına yoksa şey mi yapıyorsun? Kolaylık mı yapıyorsun?
Evet. <laughs> Anne.
Aa, bunu bildim.
Bildin annemin pazar tabakları.
Evet, bu, <laughs> bu benim tabağım.
Siz tabak.
<laughs> Bildim.
<laughs>
Şimdi ben iki oldum. Azra hala bir. Bakalım şimdi bunu bilebilecek mi?
Eğer bilirse, hani eğer bilirsen, hem tane daha bilirsen dip yiyeceğim.
Ha. Tamam, hadi bakalım. Bakalım ben bilebilecek miyim? Bir de ben bilemezsem, cipsi yemezsem ne olacak?
Anne şöyle bir, şöyle bir ödül buldum ben.
Çok seviyorum cipsi.
Eğer hiç kazanamazsam anne, hiçbir gün hiçbir şey almayacağım.
Tamam.
Bu kahve.
<laughs> Nasıl bildin hemen kahveyi?
Anne kutusundan bildi.
Ya ben olsam var. <laughs> Ben olsam düşünürdüm yani, elli alır almaz. Evet tamam, cam kavanoz ama kahve. <laughs> Yoksa baktın mı sen baban koyarken kutuya?
Hayır bakmadım.
Doğru söyleyin.
Hayır anne bakmadım. Gerçekten bunu şey yaptım ya.
<laughs> Yani kahve olarak direkt söylemen çok iyiydi.
Çünkü bu kahve ben. Anne ben şey böyle kutumu.
Evet. Şimdi son nesnelerde. Bu, bu da cam.
Ama neyli cam.
Ha, Seyfi mutfaktan seçmiş herhalde. Bu da tuzluk. <laughs> Değil mi? Baharatlık.
Evet ve sıra bende.
Bildim. <laughs>
Anne ben de kazanırsam ikimiz de dips yiyeceğiz.
Tamam, sen de kazanırsan ikimiz de cips yiyelim. Peki cipsini benimle paylaşır mısın Azra'cığım?
Evet.
Evet. Son nesne. Azra'nın son nesnesi. Bakalım bilebilecek mi? Oh, bu zor birazcık onun için.
Babamın gözlük kabı.
<laughs> Babanın değil ama benim gözlük kabım, evet.
Evet gözlük kabı.
<laughs> Çok başarılıydın Azra.
İkimiz.
Her şeyi hemen bildin yani, hiç düşünmeden.
Aa baba, babam yani bana kolaylık yaptı bana. Kolay malzemeler koydu.
Bence de baban sana kolaylık yapmış gibi. <laughs> Tamam, ikimiz de bildik. Biz şimdi cipslerimizi yiyeceğiz arkadaşlar.
Oo arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim, kocaman dev.
Bu da benim cipsim dev. Kocaman değil mi?
Anne benim kafam kadar.
<laughs> Hadi görüşürüz diyelim Azra'cığım arkadaşlara.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.